Nereye geldi oğlum?
Evet, neredeyiz?
Ikea'dayız.
<laughs> Güzel bir tura hazır olun.
Ikea'nın altını üstünü getirmeye geldik.
Getirmeye geldik. Aynen.
Evet, altını üstünü getireceğiz.
<laughs> Ay, yılbaşı ağaçları gelmiş.
Evet.
Ne şeyleri mi bunlar?
Bunlar güzel.
Aşk hoş. Ay çok güzel.
Aa, bak şöyle.
Ee, yılbaşı konsepti gelmiş arkadaşlar.
Bak şunlardan alıp eve montaj yapabilirim bak.
Çam ağacı.
Sonra televizyon yapacağım ya.
Ay şöyle yan çekecektim bak.
Bak şunlardan alabiliriz.
Evet. Sana diyorum mobilyaya da bakabilirdik ya da.
Bunlar güzel. Tamam bakalım.
En azından modern.
Bak şu kırmızı bu.
Biz uzun zamandır salonumuzda değiştirmek istiyoruz aslında arkadaşlar. Bunun için IKEA hiç düşünmemiştik ama buraya geldikten <laughs> sonra Ikea'dan da almayı düşünmeye başladık. Değil mi canım benim?
Evet.
Ama bugünlük sadece mutfakta almayı düşündüğüm birkaç bir şey var. Onları alacağız. Canım yakıştı, açtı.
Evet.
Koyu renkte düşünebiliriz salonumuzu.
Rahat da. Bence de antresit
Evet. Siyah, antresit güzel yani. Ay böyle de bir sofra kurmuşlar.
ağır duruyor.
Özel günler şurada böyle bayraklar oluyor mu?
Bence çok şık. Bir tane koltuk beğendik arkadaşlar. Antresit köşe koltuk. Aslında köşe istemiyorduk ama sanki köşede gider gibi ve çok rahat.
Geniş, geniş ve rahat.
Ha? Geniş aynen. Ikea'nın da ben sehpalarını çok beğeniyorum. Şu da kibar mesela. iki yüz kaç? yetmiş dokuz.
Bak endamlı. Çok güzeldi o.
Tabii biraz daha geni, geniş olması lazım onun.
Ama o birazcık daha geniş ve yüksekti.
Bak bu safları da şık.
Evet.
Yanındaki şu şey de. Bu masa çok hoşuma gitti. Bankoda takımlamışlar ama çok büyük. Yani gerçekten çok büyük bir salonumuzun olması gerekiyor. Ayakları falan çok çok hoşuma gitti. E, kapı girişine de e, portmanto istiyorduk. Şöyle bir parça hoşumuza gitti arkadaşlar. Şöyle içinde askılıkları var, depo alanı var. Şöyle çam ağaçları gelmiş demiştim size. yüz doksan dokuz lira bu çam ağacı. Kristali de gelmiş.
Evet canım, arabayı aldım.
Şu yıldızlar elli milyon. Dekoratif şu şeyler doksan dokuz milyon. Şöyle. Aynen. Kırmızı fenerler. Şöyle bitkiler. otuz dört milyon.
Banyoda sabunluğumuz var ama eşim tutturdu bunu da alalım diye.
sekiz lira. İçi gözüküyor.
İçi gözüküyormuş da deterjanını görecekmiş içindeki.
Sabun kalmıyor, görmüyoruz.
İyi tamam, ne kadardı canım? sekiz doksan dokuz.
sekiz doksan dokuz.
Onu aldık, ilerliyoruz, devam ediyoruz.
Bu taraftan çıkıyorum o zaman.
Tamam. Geç bakalım canım.
Geçiyorum. Ya şunlardan alacağım yani. Şimdi sen şey.
Aha, ilerleyelim tabii tabii.
Tencere mi onlar?
Ya o üçlüler güzel ama bizim e, kapaklı var onlardan.
Üç lira mesela seksen lira. Hayır, diğerleri eskimiş, onun için diyorum. Yani eskiyi götür yeniyi getir kampanyası başladı.
<laughs> Kavanozlar. Yok canım.
Sos için filan.
Var var. Ee, çelik şey alacağım. Salata kasesi. O tekli.
İkili değilmiş o. Bak o şey çiftli olan bak bunlar. Bak şu.
Aa, şunun hali çok kullanıyorum ama.
Tekli olan bu.
Ha, güzel değil mi? Kolay kolay çizilmez.
Güzel güzel. Ha, ne kadarmış fiyatı?
E, teklisi kırk milyon.
Bu ne kadar? Yok ikilisi. Şöyle satılıyor.
Orada iki.
İkili.
Ay şu cam şişeler de çok hoşuma gitti. Kavanozlar da çok kullanışlı. Mutfakta fazla yer kaplamıyor. yirmi bir doksanmış fiyatı. Fiyatı da makul. Ha, o nihalelerin küçükleri de var. Fazla da yer kaplamıyor. Ay o tava güzelmiş.
seksen dokuz lira.
Aa,
Hı, alıyorum bir tane.
al al canım, wok tava.
Yaparsın böyle yemekleri. Hı.
Ay çok kullanışlı bak o tava.
Değil mi? Kalın kalınlıklı.
Wok tava aynen.
Bu değil mi?
otuz üç santim siyah.
Tamam.
Bu işte.
Şundan da aldım bir tane. Büyüğünden aldım.
Tamam.
otuz iki lira.
Ha iyi almışsın, kaçır atmaz.
Bak bu çizilmiş, gördün mü? Şurada çizilmemiş.
otuz üç santim siyah. Tamam işte reklam.
Evet, buraya. Çizik var mı diye bakıyorum. Sen buna bak, çizik var mı diye, ben de ona bakayım.
Şöyle altlardan bakalım. Ama evet arkadaşım ondan bir takım şunlardan aldık. Çelik servis kasesi altmış dokuz liraymış. Bayağıdır istiyorduk. Canım küçükleri de varmış ama büyüğü daha güzel, daha kullanışlı.
Büyük daha kullanışlı olur. Ufak ufak farklı şeyler var.
Tabii canım. Bambuları da var.
Bak o tabaklardan şurada da galiba.
Aynısının. Bambu iki yüz on dokuz. Ha, şimdi tabak yemek takımını aldık. Şimdi kaselerini alıyoruz. Eşim seçiyor. Şimdi altı çukur, altı düz, altı tane servis tabağı, altı tane de kase alıyoruz. iki yüz otuz dokuz lira. Kaselerin tanesi yirmi dört lira mı?
Yok.
Ha, on iki lira tamam.
on iki doksan dokuz.
Hı?
Güzel, şık aşkım. Ona ihtiyacımız yok. Daha yeni sürahi aldık bebeğim.
Tamam.
Güzel, şık.
Tepesine mantar yapmışlar ya, ondan sonra şuraya bak.
He, mantarlı. Aynen.
Sünger gibi.
Sünger gibi. Geç. Bunlar da aldıklarımız, eve gidince göster. Geliyorum hemen. Aa, bak. Bak göstereceğim sana. Bunlar da modası geçmeyen, her daim moda olan halılar bence. Düz model aldığınız zaman hiçbir zaman modası geçmiyor. Benim yatak odamda mesela şu var. Şunun küçüğü var. Her daim moda, temiz. Mumlara geldik. Mumları da seviyoruz açıkçası. Almak da istiyorduk dokuz doksan. Bir tek e, elmalı olan çok hoşumuza gitti. Vişne var, kiraz var, şeftali var. Onlar biraz baydı açıkçası. Ama elmalı güzel, fresh bir kokuydu. Canoş böyle otuzlular var, yirmi beş lira. Ama bizim aldığımız güzel.
Evet, almak istiyorsan al canım.
Ay küçük çam ağacı gelmiş.
Şey, ne kaç para uçtu ağacı?
Küçük çam ağacı ne kadar? Bakayım canım.
yüz yirmi dokuz.
Ha, yüz yirmi dokuz lira.
Hı.
İyiymiş, aynen.
Bunları alalım.
Bir kaktüs hastası olarak şuna resmen bayıldım. Ne kadar? Söylüyorum hemen. Ay dört yüz doksan dokuz lira. Şu bonsai'ye bayıldım. iki yüz dokuz lira bonsai'ler. Alışverişimiz bitti. Şimdi arabaya aldıklarımızı yükleyeceğiz. Ay telefonu düşürüyorum. Eşim bagajı boşaltırsa yükleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar, evimize geldik. En son sizi Ikea'da bırakmıştım. Ee, evimize geldik, taşıdık, çıkarttık. Şimdi neler aldıklarımızı size tek tek göstereceğim. Fiyatlarını da söyleyeceğim. Ee, öncelikle bu yemek takımından aldık. Koyu renk olanından aldık. Ikea'da gezen herkes bilir. Ee, günlük kullanım için uygun olduğunu düşünüyorum. Ee, bayağıdır da istiyordum yeni bir yemek takımı. Evlendiğimden beri aynısını kullanıyordum açıkçası. altı tane böyle düz tabaklardan var, pasta tabaklarından var, servis tabaklarından var ve sulu yemek için var. Bu bu şekilde ne kadar söyleyeyim size, iki yüz otuz dokuz lira. Kaselerini ayrıca alıyorsunuz.
E, altı tane de kasesinden aldık. Takım olsun diye. Kaseleri de on üç buçuktu. Değil mi? on üç liraydı.
Hı hı.
E, bir tane de böyle servis tabaklarından aldım. Bundan fazla yoktu. üç dört tane vardı. Bir tanesi kırıktı, çizikti. Ee, sağlamı yoktu daha doğrusu. Sağlam olsa bir tane daha almak isterdim açıkçası. Ama bir tanesi de şimdilik yeter. İşimizi görür. Bunlardan bayağı istediğim için aldığım <laughs> için biraz rahatladım açıkçası. Ee, tavaya çok ihtiyacımız vardı. Bu tavalar bizim çizilmişti. Ee, bunlardan vardı ama bu değil. Yani bu tarz, bu boyutta vardı ama çizilmişti. O yüzden bunlardan aldım. Ee, bayağı da, evet, bu altmış dört lira. Ee, hem büyüğü var hem de küçüğü var. Küçüğünün sapını da içine koymuşlar. Siz monte ediyorsunuz. Görecek günlük kullanımda gene işinizi görecek.
İstersen bir makasla cırt, şeyle bıçakla bir cırtlat.
Ha, onu da açayım hatta göstereyim.
Şöyle bir cırtlat, cırtlat orayı.
Doğru söylüyorsun. Tamam.
İçini de gösterelim. Tavaya çizdirme, dikkat et.
Ha, yok canım, şeyi yırtıyorum.
İki tane var.
Evet, iki tane var.
Bir, bir ufak boy, bir büyük boy.
Şunu sahan gibi kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Hem sosluk hem yumurta için.
Onun şeyleri de içinde.
E, sapı da içinde.
Hı hı, o, o tabii takılıyor.
Bunu böyle monte edeceğiz.
Diğeri de bu şekilde.
İçinde işte garanti belgesi vesaire de var.
Hı hı.
Bu da onun bir boy büyüğü oluyor.
Şurada
Bunları da bu şekilde koyayım şuraya.
hı, onu da
E, bu da kızartma için biliyorsunuz yağ sıçratmaz. Bunun da fiyatı kırk liraydı. otuz altı lira. Ne kadarmış? otuz yedi doksan dokuz. otuz sekiz lira yani. Buna da ihtiyacımız vardı. Bu da aradan çıkmış oldu. Mum da almak istiyorduk eşimiz, eşimle birlikte. Biz bu akşamları mum çok yakıyoruz. Ama mumumuz bitmişti. Orada çekerken de gösterdim. En güzel bizce bu elma kokusuydu.
elma fresh bir tadı var.
Aynen öyle.
Kokusu var.
E, eşim de bunu çok beğendi. Sıvı sabunluk banyoda, mutfakta kullanmak için.
Yani içi gözüküyor diye.
Ee, evet, içi gözüküyor diye hoşuna gitti.
Yani bitip bitmediğini görebilmek için.
Aynen, bitip bitmediğini.
Porselen var. Porselende göremiyoruz.
Evet, bizim porselen var aslında ama eşim onu beğendi. Onu da aldık. O da e, sekiz doksan dokuzdu hatırlıyorum. Şu salata kasesi çok hoşumuza gitti.
Hem de fiyatı da çok uygun.
E, evet, hem bir şey, salataları karıştırmak için çok rahat oluyor.
Hı hı.
E, hem de ya fiyatı çok uygundu.
Derin bir kase.
Cam bir kase olmasına rağmen.
Bir de cam sağlıklı.
Aynen. E, bulamadım canım. Bir şey de.
O kırk lira filandı. Ya otuz dokuz civarı filandı.
Evet, o.
Yani kırk, kırk, kırk lira filandı o.
Evet. Hatta evet yirmi.
Cam kase.
Yo, yirmi yedi doksan dokuz.
Ha, yirmi yedi mi? Ha, yirmi yedi doksan dokuz evet.
Vallahi yirmi yedi doksan dokuz. Çok iyi. Bir de bu çelik e, karıştırma kaplarından çok istiyorduk.
Bedava. Çelik.
Bunda salata da yapabilirsiniz. Karıştırma kabı olarak da kullanabilirsiniz ki benim gerçekten karıştırma kabım yoktu. Hatta bunun küçüklerinden de bulursam e, almak istiyorum devamında. Hem çok şık duruyor. Böyle sofranıza da koyabilirsiniz.
O da sağlıklı, çelik olduğu için.
Evet, hem de sağlıklı.
Ve uzun ömürlü de kullanabilirsin.
Ee, uzun ömürlü de kullanabilirsiniz. Bunun da fiyatı aslında dışarıya göre uygundu. altmış dört doksan dokuzdu.
O da altmış dört altmış beş lira.
Evet, altmış dört doksan dokuz. Biz bunu bu boyutunu seksen liraya falan hep görmüştük. O da iyi denk geldi. Onu da aldık. Bir tane de wok tava aldık. Benim bir tane wok tavam var Tefal'inde ama o da çok çizilmişti. Yani çizik tavalar açıkçası sağlık açısından kullanmak istemiyorum. Ee, sağlıksız olduğu için.
Şeylerini kartonları da çıkart istersen. Çek yukarı doğru.
Evet.
Yok, yukarı doğru çek, gelir onlar.
Ha, şöyle hatta şuradan kopuyor herhalde.
Evet, oradan gelir.
Tamam. Şu yanında sapı olması da çok iyi.
Tabii ki. Yani iki taraflı tutabiliyorsun.
Aynen, iki taraflı kullanım sağlayabiliyorsun. O açıdan çok iyi. Ay, çıkaramadım şunu da.
Bir tavayı da.
Şöyle de yırtayım. Heh, tamam.
Hı.
İçinde gene garanti belgesi var.
Mesela bak, ve de bayağı da geniş yani. Gerçekten çok geniş.
Evet, bayağı geniş. Bununla tavuk sotelerini yaparsın.
Yani dört kişilik, dört kişilik, beş kişilik yemek rahatça pişebilir.
Evet evet. Vallahi kocamanmış ha Batuhan.
Şöyle göstereyim. O gerçek biz, bize öbürkü o kadar büyük değil.
Vallahi. <laughs> Kocamanmış.
Bu gerçekten de, evet, bu gerçekten de kocaman.
Hakikaten alırken fark etmemiştim ama. Evet, ocağa koyarken.
Hı hı.
Bunun da fiyatını söyleyeyim hemen.
O da seksen.
Ee, wok tava seksen dokuz doksan dokuzmuş.
Evet, seksen dokuz lira.
Yani doksan liraymış.
doksan lira. doksan ama fiyat olarak çok iyi.
Aldıklarımızın hepsini gösterdik.
Evet.
Evet. Bu yemek takımımız dedik. iki yüz otuz dokuz lira.
Hı hı.
Bu, e, seksen dokuz doksan. Efendim cam kasemiz, e, yirmi yedi doksan dokuz. Bu mumların tanesi dokuz liraydı.
Hı hı.
E, dokuz doksan dokuz, on lira yani ikisi yirmi lira. Bu sekiz doksan dokuz.
Kaselerin tanesi on üç lira.
Kaselerin tanesi on üç lira. Bu yirmi dört lira. Bunu söyledik zaten. E, altmış dört doksan dokuz.
altmış beş lira.
Yağ sıçratmaz otuz yedi doksan dokuz ki bunun çoğu yerde ben fiyatını gördüm hep bu fiyatlar.
Tabii bir de
Yani çelik olan ve kaliteli olanları bu fiyatlarda.
ama bir de bu, bir de bu geniş.
Plastikleri de var. Evet, bu geniş.
Bu yani her boy tencere olabiliyor.
Aynen.
Mesela şu wok tavaya bile koysak, şu wok tavaya bile kapatır yani.
Aynen.
O kadar büyük.
Kapatıyor, evet. O çok önemli. Biz bir tane almıştık.
Hı hı.
Plastikti kenarları. İlk kullanımda eridi.
Evet, iade ettik.
Hatta gittik değiştirdik, iade ettik.
Hı hı.
Aynen.
Ve de iyi de bir markaydı yani.
Aynen öyle. Ondan sonra bu şekilde tavalarımız da orada. Bu da çelik kasemiz.
Evet canım benim.
Evet.
Güle güle kullan.
Kullanımlarımız bu şekilde. Efendim, videomuzu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve abone olursanız çok mutlu oluruz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hepinize mutlu hafta sonları.